Herkese merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu videoda salça kutusundan saksı yapıyoruz. Bu şekilde salça kutum var, silikon tabancası, iki adet pipet ve boya kullanacağım. Önce salça kutusunun dışını boyayacağım. Ardından pipetleri de boyayıp keserek salça kutusunun altına yapıştıracağım. Bu şekilde projemizi tamamlamış olacağız.
Ve saksımızı bitirmiş olduk. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Fikirlerinizi yorumlarda belirtirseniz çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.